ABD Temsilciler Meclisi Uygur Zorunlu İşçiliği Engelleme Tasarısını onayladı. ABD Kongresi'nin Temsilciler Meclisi Doğu Türkistan'dan belirli malların ithalatını yasaklayacak Uygur Zorunlu İşçiliği Engelleme Yasası taslağını 22 Eylül Salı günü onayladı. Belge 3'e karşı 406 oyla onaylandı. 22 milletvekili çekimser oy kullandı. Tasarı Senato tarafından onaylanırsa imza için ABD Başkanı Donald Trump'a gönderilecek. Yasanın yürürlüğe girmesinden sonra Çin'den ithal edilen malların zorunlu işgücü kullanılmadan üretildiği kanıtlanmalıdır. Aksi takdirde ürünlere Amerika Birleşik Devletleri Gümrük Servisi el koyacaktır. Mayıs ayında ABD Temsilciler Meclisi ve Senato'da mutlak çoğunlukla kabul edilen ve Başkan Trump tarafından imzalanan Uygur İnsan Hakları Yasa Tasarısı bunun ilk örneğiydi. Uygur Zorunlu İşçiliği Engelleme Tasarısı ABD yetkilileri tarafından resmen kabul edilirse bu konudaki ikinci yasa tasarısı olacak.